Sail Teknoloji'den herkese merhabalar. Bugün 2024 model Citroen C5 aracımızın MD1CS03 aracımızın DPF iptalini gerçekleştirdik. Aracımızın DPF fark basınç sensörü hemen motorun sağ tarafında bulunan, hemen şurada. Şöyle göstereyim. Hemen DPF fark basınç sensörümüz burada. DPF fark basınç sensörümüzün 3 pinli bir sensörümüz. Emülatörümüz DPF emülatörü. MD1CS003 için üretilmiş olan DPF emülatörü. İki tip emülatörümüz var. Kablolu ve soketli olarak. Kablolu alırsanız DPF fark basınç sensörümüzün pin 1'i sinyal, pin 2'si GND, pin 3'ü power. Emülatörümüzün mavi kablosunu pin 1'e, emülatörümüzün siyah kablosunu pin 2'ye, emülatörümüzün kırmızı kablosunu pin 3'e bağlıyorsunuz. Eğer ki soketli bir emülatör alırsanız, biz mesela burada soketli bir emülatör kullandık. Direkt soket sokete bağlayıp emülatörümüzü şurada şu an herhangi bir hata yok. Tekrar okuyalım. Göründüğünüz üzere herhangi bir hatamız yok. DPF iptalini gerçekleştirdik. Araç ekranımıza da bakalım. Kontağımızı açtık. Aracımızı çalıştırıyoruz. Göründüğü üzere aracımızın ekranında herhangi bir hatamız yok. Gaz veriyoruz. Sail Teknoloji'yi takip etmeye devam edin. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.